Orada diş fırçalanmaz. Çık bakayım, in oradan. İn bakalım oradan. İn bakalım.
Tamam tamam.
Hadi in aşağı o zaman. Tamam tamam sen. İn hadi aşağı.
Tamam anne.
Anneciğim, aşağı iner misin?
Tamam, su gitti.
Ama bak daha hala yapıyorsun Sıraç. Sıraç, orada duramazsın.
Gitti.
Sıraç, orada duramazsın. İn bakalım aşağı. Aşağı iner misin annem?
Su gitti.
Aşağı iner misin?
Su gitti.
Tamam, anladım. Su gitti. Hadi aşağı inelim.
Su gitti.
Hadi aşağı inelim. Sıraç, aşağı inelim. Onlara dokunamazsın. Onlara dokunamazsın dedim. Hii, şuna bak ya.
Bulan.
Annem, onlar bulaşık, saçına neden sürdün? Sıraç. Hey. Sana dokunma diyorum. Bak, beni hiç dinlemiyorsun Sıraç. Sıraç. Sıraç, iğne geliyor. İğne geliyor. İğne geliyor. İn hadi oradan.